Evet, min enfusikum sizin içinizden. Başka bir kıraatte min enfesikum sizin en nefisinizden. Hani diyoruz ya nefis çok güzel. En şereflinizden, en efdalinizden bir Resul gönderdik. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın soyuna bakıyoruz. En şerefli ailelerden, ta Adem Aleyhisselam'dan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelinceye kadar Efendimiz buyuruyor. Benim analarım, babalarım içerisinde tek bir zina yapan yoktur. Hep nikah üzere gelmiştir. Hep İslam nikahı, hep nikah üzere, hep sahih evlilik üzere. Adem Aleyhisselam'dan Şit Aleyhisselam'a, Şit Aleyhisselam'dan da devam ediyor. Ta İbrahim Aleyhisselam'a, İsmail Aleyhisselam'a, oradan da en son Abdülmuttalip, oradan Efendimizin babası Abdullah, Amine radıyallahu anhum, Efendimiz dünyaya geliyor. En temiz sulplerden geliyor. Zaten büyükler İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri buyuruyor ki, veledi zinadan veli bile olmaz. Bir insan veledi zinaysa Allah dostu bile olamaz diyor. Bırak ki peygamber olsun yani. Efendimiz en temiz sulplerden birbirine intikal etmiş. Ta Adem Aleyhisselam'dan Efendimiz'e kadar. Havva validemiz her doğumda çift doğuruyordu. İkiz doğuruyordu. Bir erkek bir kız. Şit Aleyhisselam'ı tek doğurdu. O tek dünyaya geldi Efendimizin hatırına. Evet, demek ki size, bunun sesi gitti galiba. <coughs> Size sizin içinizden ya da sizin en şereflilerinizden, en üstünlerinizden bir Resul gönderdik.